Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, yasa dışı olarak gizli belge saklama suçlamasıyla federal mahkemede hakim karşısına çıktı. Mahkemede ifade vermeye çağrılan Trump, kendisine yöneltilen otuz yedi federal suçlamanın okunduğu duruşmada hakkındaki suçlamaları reddetti.
Are you ready? Are you ready? Food.
Trump ile birlikte mahkemeye çağrılan kişisel yardımcısı ve koruması Walt Nauta da hakkındaki suçlamaları reddetti.
Thank you, everybody.
Trump mahkemede görülen duruşmasında seyahat yasağı olmaksızın kefaletle serbest bırakıldı.
Sidewalk, please. On the sidewalk.
Trump hakkındaki suçlamaları, seçim kampanyasını bozmak isteyen siyasi muhalifleri tarafından haksız yere yapıldığını savunuyor.